Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Leon'un yanındayız. Yanımızda da bir misafirimiz var. Şöyle göstereyim. POV sürüş yapacağız akşam saati. 2 saattir resim almaya çalışıyorum. Resim alayım dedim, arkaya bir araba durdu. Resim alayım dedim, yanındaki Amarok durdu. 2 saattir resim almak için uğraşıyorum. Umarım güzel bir resim beğenebilmişimdir. Zaten onda küçük resim yapacağım videoya. Arka kameraya geçelim. Bilmeyenler için arabayı dolanalım, ondan sonra içeri geçelim. Evet, uzun zamandır 7-8 aydır bizde olan Seat Leon 2017 model FR. Normalde yanlama videosu gelecekti. Biraz geç oldu. Yarın tekrar Niğde'ye döneceğim. Dedim 2 hafta videosuz kalmayın. Şu anlık bunu çekeyim. Bunu atayım dedim size. Şu farımız su aldı. Beynimiz bozuldu. Hatırlamıyorum videoda söyledim mi söylemedim. Tamir edildikten sonra bu şekilde kaldı. Parlatılması gerekiyor tekrardan. Bu çiçek gibi yanıyor halen daha. Bunu da teyzemden hediye aldım. Bununla geleceğiz bugün. Kafa bandımı da buldum. Dükkandaymış, masanın altındaymış. Burada. Bugün kafa bandıyla çekim yapacağım size. Hadi içeri geçelim. Evet, hazırız. Şu emniyet kemerimizi takalım. Hadi buna da emniyet kemeri takalım bakalım. Bunu pek tutmayacak gibi ama yine de takalım, dursun. Görüntü. Yüzünü kapatıyor biraz ama arkasından geçirirsek evet, güzel oldu. Hadi bakalım yola çıkalım. Tam videoya başlarken de gözümde toz kaçmaz ya. Yakıtımız yine her zaman gibi fazla. Aşırı fazla. Hep böyle video çekeceğim vakitlerde o lamba yanıyor ya. O meşhur lamba. Umarım kamera açısı güzeldir. Umarım beğenirsiniz kamera açısını. Şimdi ufak bir sanayide dolanacağım. Yani sanayinin içinden geçeceğim. Hatta şu ana yoldan geçelim ya. Işıkları güzelmiş ana yolun. Evet, uzun zamandır görüşemiyoruz. Uzun zamandır video yok. Çekemiyorum uzun zamandır video. Dedim daha da boş kalmasın kanal. Bir video çekip atayım. Şu kaloriferi de az bir şey açmak istiyorum. Çok soğuk oldu çünkü içeri. Cam aşırı bir şekilde sinek ölüsü dolu. Uzun yoldan geldiğimiz için bu şekilde kaldı. Bütün gözleri üzerimize toplamak için hazırız şu an. Hem yanımızda bir ayıcık var. Hem de kafamda kafa bandıyla kırmızı bir telefon asılı. Kılıfım da kırmızı, şöyle aynadan görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Şarkı da açamıyoruz size ya. Keşke açabilsek. Ses sistemi de güzel arabanın. Seat Sound var ama farları da açalım, önünüzü görün. Ben normalde parksız gezmeyi tercih ediyorum ama videoda farlarımızı açık gezelim bari. Arkadaşlar bu aralar aklıma şey geldi. Bu eski çekiştirme videolarımızdan tekrar çeksek mi diye. İşte Tofaş'la başka araçları bağlıyorduk falan. O tür videolar istiyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Hani bayağıdır çekmiyorum. Bu ara yabancılar da yurt dışında görmeye başladım. Ya onların kadar olmaz. Onlar BMW M5 falan çekiştiriyor. Yeni lüks araçlar çekiştiriyor ama yine de elimizden geldiğince güzel şeyler yapmaya çalışırız. Yorumlarda belirtin istiyoruz ya da istemiyoruz o tür videolar diye. 55'e düştü. Düğün varmış burada da herhalde. Bir çarşı dolanırız olmazsa bir tur. Şöyle çok mu karanlık oluyor? Sanırım olmuyor ya. Çarşıya bu şekilde girelim ya. En azından bir de çarşı biraz daha aydınlık olur. Videoda da güzel çıkar çarşıda. Oo, sol şeritte tır varmış. Onun önüne geçebilirsek daha güzel olur bizim işimiz. Tırcı hem solda gidiyor hem sağda gidiyor. Çözemedim. Videoda yakalandığımız ikinci lambalar. <laughs> Çok güzel. 55 kilometre menzilimiz var. Hiç bilemedim, yakıt alacağız videoda, yapacak bir şey yok, bakalım. Allah ödüm koptu. Evet, çakarlı gidiyor. Dur bakayım video nasıl görünüyor. Bir kontrol edeyim videoyu. Işık kapalıyken de güzel çıkıyor, açıkken de güzel çıkıyor ama biraz sağa doğru baktım fark ettim. Şöyle açıladım, ayarladım sizin için. Motor yürünce yeşil yandı sandım yani. Erken yürüdü motor. Evet, burada da kırmızı yanıyor. Üçüncü kırmızımız videodaki. Çok güzel. Bütün video kırmızılarla geçiyor ya. Şu ambiyansların rengini değiştirebiliriz sizinle beraber. Evet, yakıt uyarısı veriyor orada da. Yok, burada değildi, pardon. Ambiyans aydınlatması. Hadi mavi yapalım bir süre. Beyazımız var.
Mavi de kullanalım biraz da ya, bakalım. Gerçi şu kırmızı uyumuyla mavi pek olmadı ama. Ya şimdi arabanın dışı kırmızı. Tuşlar kırmızı, ibreler kırmızı, koltuk dikişleri kırmızı, direksiyon dikişleri kırmızı. Işıklar mavi uymuyor. Bir tek beyaz araç, beyaz Leon'larda biraz daha kırmızı, hani şey mavi falan uyuyor. Yani hepsini geçtim, araba kırmızı bir de. Şu ayağımın altındaki kağıda sinir oldum ya. Şu yıkama kağıtları, onlarla araba sürmeyi hiç sevmiyorum. İnşallah şarjım bitip telefon kapanmaz. Şarjım 33. Biraz ışık olsun içeride. Oy boynum acıdı. Kafa bandı uzun süre takmayıp da takınca biraz boyun ağrısı yapıyor. Ama kafa bandımı bulduğuma sevindim, artık size kafa bandıyla videolar gelecek çünkü. Hadi park size geçelim geri. İyi bari yol verdi en azından. Şimdi normalde burada şarkı açarak gezmek vardı. Piyasa yapamıyoruz YouTube'dan dolayı ama yapacak bir şey yok. Hadi biraz rezil olalım. Kırmızı kırmızı kafamızla, telefonla. Biraz insanlar değişik bakıyor ama yapacak bir şey yok. Ha, F10 geçiyor önümüze. Bir C200, bir F10. Onlara bakmaktan bize bakmazlar herhalde şu an kafamızdakine, yanımızdaki ayıcıya. Çok güzel ayıcık. Bugün sabah sunroof'tan çıkarttım. Burada sunroof'un üzerinde geziyordu o. Yeter ya. Önde biri piyasa yapıyor herhalde. Yavaş yavaş gidiyor. Ya BMW'ci ya da Mercedes'çi. Mercedes'çi piyasa yapıyor. Şunu bir tık kısabiliriz artık. Hatta iki tık kaloriferi. Aziz Allah. Ya yorumlarda size söylüyorum, hatta videolarda söylüyorum hani yorumlarda video içeriği söyleyin diye. Söyleyen olmuyor. Video da bulamıyorum. Video da çekemiyorum onun için. Üniversite ortamımı merak eden varsa onu çekmeye çalışabilirim.
Yani yorumlarda belirtebilirsiniz her türlü isteğinizi, önerinizi. Instagram DM'sinden yazdıklarınızı ben okuyorum. Genellikle cevap veremiyorum. Aşırı fazla oluyor çünkü. Verebildiğime cevap veriyorum. Kusura bakmayın, bazıları cevap vermediğim için okumadığımı da düşünüyor. Aşırı miktarda daraltanlar oluyor. Yani bir yayınımda bir kişi daralttığı için üst üste numaramı bulup da arayıp da beni daralttığı için yayınım kapandığı olmuştu telefon ısıtımda, o şekilde söyleyeyim. Yani ne gerek var o tür şeylere? Ben sizin yorumlarınızı elimden geldiğince okuyorum. Ona göre de videolarımı düzenliyorum. Birazdan ilk elde bizi çevirebilirler şurada. Çevirme noktası bizim. Deli sanacaklar beni. Yan koltukta emniyet kemeri takılı bir ayıcık var. Kafasında telefonla gezen bir şoför. Allah'tan emniyet kemerlerimiz takılı. Bir de park sisiz. Evet, Mercedes aldılar. Bizi almayacak Mercedes aldığı için büyük ihtimalle. Halen daha yorumlarda ehliyetin yok nasıl geziyorsun soruları var. Yani ehliyetimin olduğunu daha önceki videolarda da size söyledim. Ehliyetim olmasa şehirler arası yola buradan Niğde 300 küsür kilometre, 300 küsür kilometre yola ben nasıl bir şeyle çıkabilirim? Ya da şu an aha çevirme noktasından geçtim. Benim çevirme noktasında tek durdurulduğumda sıkıntı edecekleri sebeplerden birisi aracın basıklığı. Bağlayabiliyorlar aracı basıklıktan dolayı. Cam filmim vardı. 2-3 numaraydı. 2-3 numara civarıydı. Ondan ceza yazabiliyorlardı. Onu da söktüm. Yani şu an ceza yazabilecekleri bir şey yok. Trafik kilitlendi ya. Herkesin gözü bende değil Allah'tan. Camlarda film var yanlarda. Yani dediğim gibi bana tek ceza yazabilecekleri şey şu an basıklıktan yazabilirler. Bu arada aracın 4 yayı da değişti. Eski haline göre yüksek araç şu an. Nedenini soracak olursanız arka yaylar ısıtılarak basılmış. Önler de aynı şekilde. Arka yaylar ısıtılarak basıldığı için kırılmış çürüyüp de. Çelik yay ısıtıldıktan sonra inşaat demirinden farkı kalmıyor. Siz olun, ısıtarak araç basmayın. Soğuk pres yapabilirsiniz, coilover atabilirsiniz. Air de yapabilirsiniz de ben Air'i pek sevmiyorum. Hani yoruyor arabayı ya, gerek yok.
Yani kırılmış arka iki yay. Önlerde kırılmak üzereymiş. 4 tane yay atıldı, sıfır. Tekrardan soğuk pres yapılarak benim araba ilk aldığım gündeki haline döndü. Araba ıstırılarak basıldığı için oturmuş. Yaylar çürüdükten sonra oturmuş, iyice basıklaşmış. Arka jant arka lastik de alınmaza kadar sürtüyordu, o şekilde söyleyeyim. O kadar basıklaşmıştı araba. İyi kalabalık çarşı. Gelen geçen benim kafama bakıyor ya. Deli sanıyorlar. Umarım bu videoyu da beğenirseniz. Kamera kapanmadan telefon ısınım bakayım. Kamera kapanmadan da videoyu bitirebilirsem çok güzel olur. Telefon kapanmadan daha doğrusu. Öndeki araba da sisleri açmış, ne biçim göz alıyor. Gördük tamam, geçmiyorsa. Bu da tam benim arabamla uyumlu ha. Kulakları, ayakları falan kırmızı hep. Bir tane sağ koltuk prensesimiz yok. Onun yerine bu var işte. Bir de arabam bırakılır ya. Ön cam filmi sökmek beni şu an çok rahatsız etti. Kimse göremiyordu ön cam filmi varken, şu an herkes bana bakıyor. Evet. Yarışıyorlar. Bir tane daha Leon. Leon çok güzel araba. Yorumlarda soranlar oluyor bazen, görüyorum hani binilir mi alınır mı? Yani 7-8 ay oldu şu an, 9. ayına girdik hatta. 8-9 aydır arabaya biniyorum, çok memnunum. Hani galerici olmasam satmam, ömür boyu binerim ben bu arabaya. Ha diyeceksiniz şimdi galericisin, 8 aydır araba sende. Yani biniyoruz buna şu anlık bir 20 bin kilometreye yakın bindik. 145 bin kilometre oldu araba. 126 binde aldık. 16 bin 19 bin kilometre yapmışız. 8 ayda. Normal yani, fazla da değil aslında. Yani 5-6 kere Niğde'ye gidip gelmiştir. Onun haricinde Giresun'a falan gitti geldi. Rize'ye gitti geldi. Antalya Muğla tarafına gitti geldi.
Bakımlar da yapıldıktan sonra yani herhangi bir sıkıntısını görmedim. Ya bu arabada masraf açan şeyleri söyleyeyim. Kendiniz orijinalin dışında bir şey yaparsanız o zaman sizin başınıza artabiliyor, masraf açabiliyor. Bana bugüne kadar kendi masraf açtığı tek şey beni rahatsız edip de sağ ön far Niğde'deyken su aldı. Hani sisten dolayı su almış. Zaten su alıyordu, tamirliydi. Beyne kadar su inmiş, beyin yandı. Ha, farı tamir ettirmeyip de eski sahibi değiştirmiş olsaydı hasarında sıkıntı olmayacaktı. Araçta tek kusur zaten sağ ön tamponun ucunda ufak bir sürtük var. Bir de far ayağı, hani ayakları kırılmış, tamir etmişler. Ayak kısmından da hava su alıyor. Yani siz olun, farı güzel yerde tamir ettirin. Buhar yapıp beyni yakıyor. Beyinde bana kaça mal oldu? Bakayım bir 1600'e beyni aldım. 500 liraya yakıt yaktım. 2000 liraya da kodlamaya verdim. 4000 liraya falan mal oldu. Normalde beynin fiyatı 2-3 milyar. Kodlamanın fiyatı 3 milyar. Şu an 4 milyar olmuştur. Kodlama yapılması gerekiyormuş beyin değiştikten sonra. Artı bir de işçilik var. Tamponu sökmeye kaportacılar 2-3 milyar para istedi söküp takmaya. Yani ben kendim tamponu söküp taktım. Tampon ayarı da zaten bozuktu. Düzenledik tekrardan tampon ayarını komple. Farın beynini de kendimiz alıp değiştirdik. Yani beyni de uyguna denk getirdim bir şekilde. 2021 Karoq beyni aldım. 400 kilometrede kaza yapmış. Farın kasasında çatlak bile yoktu. Şansımıza güzel denk geldi. Kodlamada mecbur yaptırdık bir şekilde. Yine durakta gözler üzerimizde. Tüm durak bize bakıyor. Ben de yandım burada. Bu turda bizi alabilirler ya. Alırsalar video devam etmeyi deneyeceğim. Alırsalar büyük ihtimalle videonun başında polis çevirdi olur ehliyetimi sorgulayanlar için sırf. Polatlı böyle bir yer işte. Gezeceğiniz böyle iki tane sokak var. Durdursa şu an ilk laf edeceği şey park sis olacak büyük ihtimalle. Durduracak gibi de bakıyordu bize. Durdurdu. <coughs> Abi.
Toprağım, kimlik numaranı söyle yeterli.
Kimlik 102.
Kafandaki ne ya?
Kamera. YouTube'a video çekimi yapıyorum. Yani şu an almıyorsan ehliyeti çıkartayım istersen.
Ehliyetin var mı?
Var var.
Yakışıklı kimliğin var mı?
Abi kimlik de burada, ehliyet de burada. Kolay gelsin.
Evet, bu şekilde bir kimlik sorguladılar. Ehliyet sorguladılar. Devam. Parkçı hiçbir şey demedi. Yanındakine kimliği var mı diyor. <laughs> Ehliyetim var mı sorusunun cevabını da burada almış oldunuz. Ya aldığım günden beri benim ehliyetimi TC kimlikten sorgulayınca görünmüyor. İlk aldığım polis ilk çevirmeden sonra çıkacak demişti. İlk çevirmede girdiğimde bana dedi ki TC kimliğinde bundan sonraki çevirmelerde çıkacak dedi. Bilmiyorum, kimlik verildi, ehliyet verildi ama bazen TC kimlikte çıkmayabiliyor. Çözemedim onu. Bu videoda edit uğraştıracak ya. Bana TC'yi sesli söyletti ya. Park sensörü her yere ötüyor. Normalde kimliğimi alsaydı uğraşmayacaktım edit yapmaya. Şimdi edit yapmaya uğraşacağım. TC'yi söylediğim yerin sesini kısacağım. <laughs> Ya da videoyu keserim o kısımda, hiç belli olmaz. Video kaç dakika oldu acaba? Kaldırımdakiler de bana baktı sürekli. <laughs> Kimliğin var mı lan? Polis sordu. İlk başta yanımdakine değil de kafamdakine takılıyor, kafandakine diye. <laughs> Bu ne ya? Bütün farlar gözümü alıyor ya. Bizim ön camımız aşırı kirli bu arada şu an. Biraz temizlendi sanırım. Bu arada bu ses araba daha önceden aşırı basık olduğu için büyük ihtimalle amortisör takozlarını bozdu. Onların değişmesi gerekiyor, bilyaların falan. Karnım ağrıdı ya. Şu kaloriferi tekrar açalım ufaktan. Şimdi diyeceksiniz kalorifer 2017 model araba kalorifer. Ben klima çok kullanmıyorum. Aldığımdan beri hiç kullanmıyorum daha doğrusu. Yani klima gerek duymuyorum ya. Gözlerimi kurutuyor birazcık. Sadece yazın klima kullanıyorum. Kışın motorun sıcaklığı yetiyor zaten. Benzin araba çabuk ısınıyor.
Neyse arkadaşlar. Videoyu bugünlük bu kadar yeterli herhalde. Bir sonraki videoda daha güzel şeyler istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi üniversite ortamımı merak ediyorsanız yorumlarda söyleyin. Elimden geldiğince yurt ortamımı, okul ortamımı sizin için çekim yaparım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.